Selam. Bugün plaj günü. Every day is a beach day. Şöyle bir şey var. Ee, tam bir plaj değil aslında. Hani böyle işletmesi olmayan bir deniz kenarına gideceğiz. Hani plaj, beach day gibi de değil o yüzden de. Plaj günü de değil. Ayrıca beachlerin o kadar pahalı olmasına da çok sinirliyim. Bunu konuşuruz. Kesinlikle bu konuşulması ve üzerinde durulması ve halledilmesi gereken bir sorun diye düşünüyorum. Gözlüğümü çıkartayım da göz göze bakalım ayol. Benim şu kiloluluğum, yani kilo aldığım için yanaklarım çok tombik çıkıyor ve kamerada sanki daha da, da tombik gibiyim. Gerçekten kamera bir kilo ekliyormuş arkadaşlar. Yani bilemem Serenay'cığım, sana da ekliyor. Ama sen hala güzelsin. Bugün ne oldu ha? Size bunu anlatayım. Çok sinirlendim. Bir tane hayatımda hiç tanımadığım birisi bana mesaj attı. Bir çocuk, bir erkek yani. Bana diyor ki ben seninle tanışmak istiyorum. Ne? Ben de dedim ki işte tanışmak istiyorum. Instagram'dan yazsam görmeyeceğini bildiğim için WhatsApp'tan yazayım dedim diyor. Yani sapık mısınız arkadaşlar? Bu çok iğrenç bir şey ve rahatsız edici bir şey. Ben de çocuğa dedim ki beni rahatsız ettiğinin farkında mısın şu anda? Bu yaptığın beni çok kötü hissettirdi ve bir daha yapmamanı istiyorum. Hani numaramı sil ve beni bir daha rahatsız etme asla dedim. Neyse. Günümüzü mahvetmesine tabii ki de izin vermeyeceğiz. Yani küçücük bir detaydı sadece. Bu gözlüğümün kaç yıllık olduğunu biliyor musunuz? Bu gözlüğüm benim galiba böyle hani ilk liseye başladığım ilk yıl alınmış olması lazım. Ve hani lise dört yıl. Ben altıncı yılımdayım şu an üniversitenin. Bir şey diyeceğim de ben <laughs> altıncı yıl falan değilim. Ben sekizinci yılındayım üniversitenin şu andan. on iki yıllık bir gözlük. Maşallah diyoruz gözlüğümüze. Linkini falan istiyorsunuz. Hani on iki yılda artık bu gözlük yoktur yani. <laughs> Anladınız mı? Bu gözlük tarihi eser mağazasına kaldırılacak neredeyse. Yani şuraları falan biraz kötü oldu açıkçası. Buruna takılan yerleri biraz oksitlendi, yeşillendi ama yani tek numaralı güneş gözlüğüm bu olduğu için hala dayanıyor. Emeği var bende, anladınız mı? Benimle birlikte çok anılar yaşadı. Evet ya, gerçekten de öyle. Bir sürü anımız var bizim bu gözlükle ayol. Seviyorum seni gözlüğüm. Beriller geliyor bakın. Kimle <laughs> konuşuyorsun diyor. Hoş geldiniz hayatım. Ben de kendi kendime konuşuyorum. Ben yoldayım, konuşamam.
Çekirdek vereyim mi?
Kapatıyorum. Bakın böyle taşlar almıştım. Bunları denizde arındıracağım. Tabii ki de elimi <laughs> kapalı tutuyorum kaçmasınlar ya.
Enerjileri temizlensin ayol. Pis enerjiler. Bu arada biz geldik ve size söylemedim. Çok güzel bir yere geldik. Ee, yani burada sadece iki kişi falanız. Bir de aile var bir tane. O yüzden size buranın yerini söylemeyeceğim. Burası hep gizli kalsın. Birazcık dalgalı sadece. Bakın. Yani yerini bilenler olur kesin de. Aşkım ne kadar saat durması lazım? Yeter mi? Tamam, bunlardan birini takalım şimdi. Hangisini takalım? Ben bunu takacağım çünkü siyah bikinime uygun olacağını düşünüyorum. Diğerlerini de sonra takarız ayol. Beriller tabii ki de tripodu unuttuğu için şimdi size tripod koyamıyorum. Değiştirelim hadi. Bunu takacağız. Bu ne taşı olduğunu bilmiyorum. Unuttum. Onyx miydi? Neydi? Onyx'ti galiba. Tamam. Hihi. Taktım. Taşım taşların arasına düştü. Hayattaki en kötü şey. Buradan nasıl taşımı bulacağım? Ah ya. Çok üzgünüm şu anda. Düştü mü taşların arasına? Burada mı? Yok, düştü ya. Ses çıktı. Önce bunu gidip de yerine koyayım da sonra bu da düşmesin. Ne salağım ya. Sinirliyim şu anda. Kendime sinirlendim şu anda. Ah Bensu. Yine yaptım yapacağını. Aşkım taşımı düşürdüm. Taşımı nasıl arayabilirim? <laughs> Hemen telefonunuzu suya düşürürseniz bir dalgıç çağırın. <laughs> Böyle şeyler benim çok komiğime gidiyor biliyor musunuz? Ya taşım ya. Taşım taşların arasına nasıl düşer? Hangi taş hangi taş olduğunu nereden bileyim ya? Şıptığının diye düştü. Milyonlarca ihtimal arasından onu nasıl bulacağım artık? Bulunca yazacağım sana, bye. Bakın buldum. Burada. Oh be, rahatladım. Ay yine düştü ayol. Bu da taşların arasına girmek istiyor galiba. Arkadaşlarının yanında <laughs> özgürlüğüne kavuşmak istiyor ama hayır. Sen benimsin dostum. Beriller tabii ki de tripodu unuttuğu için.
Bak ama bu bir farklı. Bu. Ben bu da güzel açtım. Zaten açılacak bir şey çıktı ki.
Bak şimdi önce bunu izleyecek. Bak önce bunu izleyecekler. Sonra senden bunu izleyecekler.
Güzelliğimi de çek.
Tamam aşkım, çok gelme. Tamam.
Çok güzelim. Anne bak. Dalıyorum anne.
Şu tarafa dal.
Anne. Bu tarafa mı?
Evet.
Anne bak.
Şöyle.
Şimdi sayıyorum. Gloss. Kirpik kıvırıcını kıvır. Sen saçını fırçalayabilirsin.
Kirpik, kirpiğini kıvır çabuk.
İstiyor musun bunu?
Hayır istemiyorum. Ben saçıma herhangi bir şey sürdüğüm anda
Tamam.
Benim rim, rimelim akmış gibi gözüküyor.
pıskıracak saçım.
Parfümüm var.
Şunu
Kalemim de var.
Başka ne sürebilirim? Bari kipriğimi kıvırayım. <laughs> Neyse böyle az malzeme olduğu için çok uzun sürmeyecek, onu düşünün.
Evet, otuz saniye falan.
Bu çok iyi bir şey. Ay gözüm kanadı.
kanadı mı?
Yok abarttım yani, sadece <laughs> soğan.
Aşkım onu kay...
Şunu şuraya bırakıyorum.
Hiroş ne oldu?
Cehennem. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Evet, size dünyanın en güzel sosunun tarifini vereceğim ama şu anda birazcık karanlıksınız. Neyse bu kadar mayonez, tamam mı? Kadarına bakın yani. Şunu açamıyorum tek başıma. Heh. Pıt kadar hardal. Pıt kadar ama. Hayır. Bu kadar pıt değil. Bu pırt yeter. Al aşkım. Yani sriracha yoksa sriracha koymanıza gerek yok. Burada varmış, koyalım. Açık mı ucu? Açıkmış, tamam. Birazcık, çok az bak. Çünkü acı falan olmasın, ağzımızı yakmasın. Hayatımızdan daha acı olamaz ayol. Barbekü bir de. Dünyanın en güzel sosunun tarifi bitmiştir. Teşekkürler izlediğiniz için.
Bu arabalara çok yakın geçtiğini fark ettim.
Size tuvaletten sesleniyorum. Duyuyor musunuz beni? Bu videonun kapanışını bir tuvalette yapmak istemezdim ama maalesef ki burada yapmak zorundayım. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum kız. Görüşürüz diğer videolarda.